Bu ülkenin 128 milyar dolarının nerede olduğunu sormaya devam edeceğiz. Bu gördüğünüz arkamızdaki afişi Türkiye'nin her yerinde bugün itibariyle asmaya başladık. Şu an Kastamonu'da haksız ve hukuksuz bir şekilde yaptığımız afişlere müdahale edilmek isteniyor. Ama nerede olursak olalım 128 milyar doların bu ülkenin kaynaklarının nerede olduğunu sormaya devam edeceğiz.
Bu 128 milyar dolar neredeyi bu millet adına soruyoruz. 3600 günlük ek göstergesi sağlanmayan polisler adına soruyoruz. Sabahın köründe bu şehrin sokaklarını temizleyen temizlik işçiler adına soruyoruz. Geceleri benzin istasyonlarında çalışan işçiler adına soruyoruz. Tarlalarda çalışan köylüler adına soruyoruz. Millet adına soruyoruz. 128 milyar dolar nerede? Bu sarayı rahatsız ettiği için afişlerin indirilmesi hususunda tebligatsız işlem yapılmaya çalışılıyor. Afişimizin arkasındayız. Bir şey değil de. Telefonu özgürlüğü.